Kahraman aradı mı? Varmış mı?
Hı hı, şimdi aradı, varmış.
Ne zaman dönecekmiş sordun mu?
Haftaya döner herhalde. Bütün işlerimi bitirip öyle geleceğim dedi.
Bana bak. Oylumun Behram öldürmeye kalktığını söylemeseydin sakın.
Teyzeciğim, yok öyle bir şey.
İyi. Geldi.
Gel.
Koş koş koş, durmayın. Hah, geldi. Aman dikkat. Dikkat. Yavaş yavaş.
Tamam, siz de yardım edin hadi.
Oğlum. Behram'ım. Oğlum hoş geldin oğlum. Behram'ım. Oğlum evine hoş geldin oğlum. Oğlum hoş geldin oğlum. Oy. Ha, yedek boyunluğu da gelmiş. Evet. Ismarladığımız her şey burada. Süper. Tamam. Sen bunları sonra Behram'ın odasındaki dolaba dizersin. Ama önce su ısıt. Steril su ısıt ama. Ben çıkıyorum.
Doktor bey, komadan çıkma ihtimali var mı Behram'ın?
Hayır. Çıkarsa gerçek bir mucize olur Nazan Hanım. Dünya çapında olağanüstü bir mucize olur.
Teyzem boşuna uğraşıyor yani.
Maalesef ama bu inançla yaşıyor.
Behram. Oğlum. Annen seni temizleyecek şimdi oğlum. Sakın ürküp korkma, tamam? Ay oğlum tertemiz olmuş. Behram. Oğlunu da getireceğim. Göğsüne yatıracağım. Doya doya oğlunun nefesini koklarsın. Hissedersin ha Behram? Oğlum. Behram. Açacaksın gözlerini değil mi oğlum? Ha? Hadi annen için aç. Dur. Şurasını da yapalım.
El masajını da yapalım oğlumun. Oğlum, aslanım. Uy can parça. Annem burada oğlum. Hı? Annem senin hep yanında olacağım. Yaşadığım müddetçe hep yanında olacağım aslan oğlum. Behram, oğlum. Hadi annen için aç gözlerini. Ha? O güzel gözlerini annene göstersene oğlum bir kerecik hadi.
Teyze.
Geldin mi nihayet çok şükür.
Geldim geldim, hallettim işlerimi.
Hoş geldin.
Döndüm. Döndüm geldim.
Kahraman, Behram iyi olacak. Bak göreceksin, herkes görecek. Behram iyileşecek. Ah neler oldu neler. Oğlumun fişini çekmek istediler. Makineleri kapatmak istediler. Oğlumu kara toprağa vermeye kalktılar. Canımın bir parçasını Behram'ı kendi ellerimle toprağa verdim. Şimdi de öbür yarısını kara toprağa ver diyorlar oğlumu. Asla, asla oğlum. Asla. Ben yaşadığım müddetçe Behram'ın mezara girmesine müsaade etmem. Edemem.
Tamam hadi biraz toparla kendini.
İyiyim ben. İyiyim ben. Oğlum yanında iyiyim ben.